Herkese merhaba, ben Başak Okşak, Lezzet Dergisi'nin yayın yönetmeniyim. Bugün tarihi bir lokantadayız, Hacı Abdullah'tayız. Birazdan Hacı Abdullah'ın sahipleri Turgut Bey ve Abdullah Bey bizim sorularımızı yanıtlayacak. Ama ondan önce ben size bu harika lokantanın içini göstermek istiyorum. Şu anda Lalezar Salonu'ndayız. Hacı Abdullah aynı zamanda kompostolarıyla da çok ünlü bir yer. Yanımızda restoranın işletme müdürü Abdullah Bey var. Kendisi bize buradaki tatlılardan bahsedecek.
Evet efendim.
Buyurun lütfen.
Şöyle güzel Osmanlı tatlı çeşitlerimiz var. Fırın sütlacı sübyeyle bağlıyoruz. Bağlaması çok güzel bir sütlacımız var. Şöyle çok güzel komposto çeşitlerimiz var.
Tezgahta her gün yaklaşık 20 çeşit yemek çıkıyor. Şimdi perde pilavı da yeni geldi. Şefimize soralım. Bugün en güzel yemek hangisi?
Bugüne özel kuzu tandırımız var. İç pilavla servis ediyoruz. Terbiyeli yaprak sarmamız var.
Şu anda Hacı Abdullah'ın Lalezar Salonu'ndayız. Bir yanımda Turgut Bey var, bir yanımda Abdullah Bey var. Bize lokantanın tarihine dair her şeyi anlatacaklar. Birazdan başlıyoruz. Hacı Abdullah'ın hikayesi nasıl başladı?
Hacı Abdullah 1888'de Sultan II. Abdülhamid Han'ın emri üzerine Karaköy Rıhtım'da kurulmuş. O zamana kadar lokanta kültürü Osmanlı topraklarında yokmuş. Bütün gelen yerli ve yabancı konuklar ya sarayda ağırlanırmış veya konaklarda. Bakıyor ki Abdülhamid Han çok akıllı, çok daha bir insandı. Bu lokanta kültürü gittikçe Avrupa'da geliştiğini görünce emir veriyor, Karaköy Rıhtım'da bu lokanta kuruluyor. Ama lokantanın ismi yabancı bir isim konuluyor nedense.
Ne oluyor ilk ismi?
Victoria isminde bir isim konuluyor. Victoria. Yabancı bir isim. Fakat başına koydukları mutfak şefi bu Kastamonu yine bu lokantasına geliyor. Uzun seneler saray mutfağında çalışıyor ve başına Abdullah Efendi koyduktan sonra bütün gelen misafirler veya konuklar hep Abdullah Efendi lokantası diye tabir ederlermiş. Yani Victoria yabancı bir isim olduğu için kimse Victoria demezmiş. Herkes Abdullah Efendi yemekleri Abdullah Efendi lokantası dermiş. 1919'da bir deprem oluyor İstanbul'da. Depremde o bina yıkılıyor. Karaköy'deki bina yıkılıyor. Oradan lokanta Beyoğlu'na, Ağa Camii'nin arkasına Rumeli Han'a taşınıyor. Oraya taşınınca Abdullah ismi tescil ediliyor ve Abdullah Efendi olarak devam ediyor.
Lokanta Beyoğlu'na taşındığında başında Kastamonulu Şef Abdullah Usta mı?
Evet, aynen.
Yani aslında bu girişimi o mu yapıyor?
Aynen. O devam ettiriyor. Ve rahmetli ustamız Hacı Salih de onun yanında çırak olarak başlıyor. Rahmetli ustamız Hacı Salih uzun seneler orada çalışıyor ve ondan sonra da oradan ayrılıyor. Ağa Camii'nin karşısındaki sokağın içerisinde sağda Salih Efendi adı altında bir lokanta açıyor. 1939 1940'larda açıyor. 1958'e kadar orada devam ediyor. 1958'de oradan buraya taşınıyor. 1958'den beri de lokanta burada devam ediyor. Biz dört arkadaşız. En az benim 58 yıl oldu. Diğer arkadaşlar daha eskide. 65, 64, 63 yıl burada hizmet görmüşler. Ben Abdullah Korun, diğer ortaklarım rahmetli Rasim Akçan, Fahri Gündüz ve Mehmet Gülen.
Hacı Rasim.
Mehmet Gülen Turgut Bey'in babası olmuş oluyor.
Hacı Mehmet Gülen'in, buranın ortaklarından bir tanesinin en büyük oğluyum. Şu anda Hacı Abdullah Lokantası'nın amcalarımızın ve babalarımızın bize bırakmış olduğu bu emaneti biz çocuklar devam ettirmeye çalışıyoruz. Buranın da genel müdürlüğünü yapmaktayım. 80'li yıllarda ben de burada bir küçük bir maceramla hayata, bu lokanta işine başladım. Burada komilik yaparak başladım. Amcalarımız zamanında garsonken, burada Hacı Salih Bey'in yanında çalışırken ben de o zamanlar komi olarak babamla amcamın yanında çalışmaya başladım. Ve o gün benim artık serüvenim başladı lokantacılıkla alakalı. Ve kısmet babalarımıza 82 yılında burayı almak nasip oldu. Daha sonrasında da burası bizim olduğu için şu anda buranın işletmeciliğini yapıyorum. Burada o kadar çok anılar var ki geldikçe, buranın o kadar çok kıymetli misafirleri var ki burada anı bitmiyor. Her bir masanın, her bir sandalyenin anıları var.
Peki ben şunu merak ediyorum. Bu soruyu ikinizden de ayrı ayrı duymak istiyorum. Sizler mutfağa giriyor musunuz şu anda?
Ben mutfakta çok çalıştım. Mutfak çok iyi, çok çok iyi biliyorum.
Kaç sene mutfakta geçti Abdullah Bey?
Senelerce mutfakta çalıştım ben. Yani şimdi de bile yani gerektiği zaman mutfağa girip şey yapabilirim yani. Bu yemekleri hepsini kendim çıkarabilirim yani.
Yani aslında mutfakta şef sizlersiniz. Şimdi bu dört ortağın da hepsi farklı bir şehirden değil mi?
Evet.
Bolu diye gördüm, Siirt diye gördüm.
Evet. İki tanesi bol olur. Evet.
Başka ne vardı?
Ben şöyle söyleyeyim. Abla amcam Siirtli,
Evet, çok güzel.
Hacı Fahri Gündüz Elazığ, Hacı Mehmet Gülen babam Bolu, Hacı Rasim Akçan rahmetli, o da Bolulu.
Hı hı.
Yani iki Bolu, bir Siirt, bir Elazığlı burada buluşmuşlar ve burada hayatları birleşmiş ve bu dükkanın sahibi olmuşlar ve bizlere de emanet etmişler.
Abdullah Bey, bu dört arkadaşın hikayesi değil mi bu restoran? Ne kadar güzel.
Aynen. Aynen. Aynen.
Ne hissediyorsunuz peki? Hacı Abdullah sizin için ne ifade ediyor?
Dostluk, samimiyet ve sadakat.
Peki ömrü çok uzun olsun Hacı Abdullah'ın. Bunu sevdiğim bütün lokantalar için söylüyorum. Her zaman buraya gelmeye devam edecek misiniz?
Allah nasip ederse ömrümüz kifayet ettiği sürece faydalı olmak güzel bir şeydir.
Peki arkadaşınızın oğluyla çalışmak size ne hissettiriyor?
Biz birbirimize alışkın olduğumuz için zaten daha evvel beraber de burada çalışmıştık.
Hı hı.
Daha biz burada garson olarak çalışırken de yine yeğenimiz gelip yanımızda beraber çalışıyordu. O zamandan beri de zaten birbirimizi biliyoruz ve aynı minval üzere devam ediyoruz.
Ülkemizi temsil eden 6 tane Restoran veya lokanta belirlenmiş. Bunların içinden bir tanesi de Hacı Abdullah olması bizi çok büyük bir şekilde onurlandırdı ve gururlandırdı. Çünkü ülkemizde Osmanlı Türk mutfağını yaşatmak çok zor gerçekten. Bir de bunu dünyaya duyurup dünyanın her yerinden insanların gelip müessesemizde yemek yiyip bizim yemeklerimizle ilgili puan verip ve bizi de belli bir yerlere getirmeleri bizi inanılmaz mutlu etti.
Her ikinize de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.